Şöyle bir düşünelim, dünyanın en zeki insanını bile alsanız, eline bir bilgisayar vermediğiniz sürece yapabilecekleri yani oldukça sınırlı kalır, değil mi? İşte şimdiye kadar yapay zeka ne kadar gelişirse gelişsin, durum tam olarak buydu. Ama artık değil. Çünkü yapay zeka ajanları diye bir şey sahneye çıktı ve her şeyi değiştiriyor. Peki o zaman asıl soruya gelelim. Bir yapay zekanın eline, tabiri caizse bir bilgisayar verirseniz ne olur? İşte bu, bütün bu konunun kilit noktası. Birazdan dalacağımız teknolojinin kapısını aralayan o müthiş soru. Tamam, o zaman hadi bu konunun derinliklerine inelim. Nedir bu yapay zeka ajanı? Bakın, bu bildiğiniz sohbet botlarından falan çok daha fazlası. Şöyle düşünün, ona bir hedef veriyorsunuz, o da bu hedefi anlıyor, kendi kendine küçük adımlara bölüyor ve bu adımları tamamlamak için gerçekten bir bilgisayar kullanıyor. Yani onlar birer dijital iş bitirici. Şimdi gelin bu teknolojinin ilk olarak bizim için, yani günlük hayatımızda nasıl inanılmaz güçlü bir kişisel asistana dönüşebileceğine bir bakalım. Seyahat planlamaktan tutun da bütün haftanızı yönetmeye kadar. Mesela çok somut bir örnek verelim. Diyelim ki bir seyahat planlıyorsunuz. Yapay zeka ajanına diyorsunuz ki Manchester'da şu tarihler arasında şu kadar kişilik bir aile için şu şu özelliklere sahip en iyi on Airbnb'yi bul. Normalde bu işi kendiniz yapsanız yani saatlerinizi alır, değil mi? O site senin, bu filtre benim. İşte asıl sihir burada başlıyor. Bakın ajan ne yapıyor? Önce size bütçe gibi ek sorular soruyor. Sonra sanki bir insan gibi Airbnb sitesini açıp geziniyor. Otopark, Wi-Fi gibi bütün filtreleri tek tek uyguluyor. Sonra en iyi on sonucu bulup verileri çekiyor. Hepsini mis gibi bir e-tabloya döküyor ve hop dosyayı size e-postayla gönderiyor. Yani baştan sona bütün süreci kendi yönetiyor. Tıpkı gerçek bir asistan gibi.
Ve bu yaklaşım aslında bütün olayın özünü özetliyor. Artık patron sizsiniz, ben süreçle falan ilgilenmiyorum, bana sonucu getir diyebiliyorsunuz, görevi ona veriyorsunuz, o bütün angaryayı hallediyor ve siz sadece o nihai sonuca odaklanıyorsunuz. Bu da size inanılmaz bir zaman kazandırıyor.
Peki bu neye mal oluyor diye merak edenler için bu örneğin denendiği platformda hani içinde bolca site gezintisi falan olan bu karmaşık işlem için yaklaşık bin sekiz yüz elli yedi kredi harcanmış. Sadece bir fikir vermesi açısından. Tamam, bu güzel bir örnek ama hep böyle büyük tek seferlik işler için mi kullanılıyor diye sorabilirsiniz. Tabii ki hayır. Şimdi işin daha da ilginç bir kısmına geçelim. Süreklilik. Yani bu ajanlara tekrarlanan görevler de verebiliyorsunuz. Mesela şöyle bir komut veriyorsunuz. Antalya için önümüzdeki haftanın yağmurlu günlerini bul. Bunu bir P D F raporu yap ve her pazar akşamı saat dokuzda bana e-postayla gönder. Bu kadar. Artık ajanınız her hafta siz hiç düşünmeden hava durumu raporunuzu hazırlayıp size yollayacak. Tam bir otomasyon. Peki, kişisel işleri bir kenara bırakalım, şimdi vites büyütüyoruz. Bu ajanların profesyonel dünyada, yani iş hayatında nasıl tam bir güç merkezine dönüştüğüne bir bakalım. Veri analizinden kod yazmaya kadar sınırlar gerçekten zorlanıyor.
Düşünün ki önünüzde kocaman bir satış dosyası var, bir e-tablo. Ve sizin bu dosyadan böyle tek tek filtrelerle uğraşmadan çok spesifik bir bilgiyi anında çekmeniz gerekiyor. İşte ajana verilen görev tam olarak buydu. Bu tablodan sadece aksesuar kategorisindeki satışları ayıkla, onların toplamını hesapla ve bu bilgiyi alıp yepyeni tertemiz bir tabloya koy. Ve sonuç ortada. Ve şimdi geldik gerçekten de aklın sınırlarını zorlayan bir göreve. Ajandadan istenen şey şuydu. Sıfırdan komple bir yazılım uygulaması geliştir. Ama ne uygulaması? Tam teşekküllü bir müşteri ilişkileri yönetimi. Yani bir C R M. Sonuç mu? İşte inanılmaz olan kısım bu. Normalde bir yazılım geliştiricinin belki günler, hatta haftalar harcayacağı böyle bir işi ajan yaklaşık on dakikada bitirdi. Evet, on dakika. Ve yanlış anlaşılmasın, bu öyle yarım yamalak bir şey değil. Ajan sadece kod yazıp bırakmadı. Kullanıcı paneli, iletişim yönetimi, aktivite kayıtları, aklınıza gelebilecek profesyonel bir C R M'deki bütün temel özellikleri barındıran, tamamen çalışan bir uygulama inşa etti. Hatta içine örnek verileri bile koymuş, yani direkt kullanıma hazır. Evet, tüm bu örnekler bizi çok önemli bir noktaya getiriyor. Bu sadece yeni bir araç değil, bu yeni bir çağın başlangıcı. Bilgisayarlarla çalışma, üretme, bir şeyler yaratma şeklimiz kökünden değişiyor. Artık önemli olan nasıl değil, ne. Bakın, eskiden olay tamamen nasıl yapılacağını bilmekti. Değerli olan teknik adımları bilmek, yani uygulamayı yapabilmekti. Ama şimdi, şimdi yeni çağda odak tamamen ne istediğini bilmeye kayıyor. Artık asıl değerli olan şey vizyon ve doğru yönlendirmeyi yapabilmek. Yani teknik uygulama bir engel olmaktan çıkıyor. İşte bu yeni gerçeği o kadar güzel özetleyen bir söz var ki, gelecek cevapları bilenlerin değil, doğru soruları sorabilenlerin olacak. Bu aslında her şeyi anlatıyor. Artık en değerli becerilerimiz yaratıcılık ve ne istediğimizi net bir şekilde tarif edebilme yeteneği haline geliyor. Düşünsenize, bütün bu teknik engeller bir bir ortadan kalkıyor. Geriye sadece tek bir şey kalıyor, sizin hayal gücünüz. Peki tek sınır hayal gücünüz olduğunda siz sadece kelimeleri kullanarak ne yaratırdınız?